Evet, Aile dizisi orijinal bir yapım olmasından dolayı, yani uyarlama değil, gelecek sezon finalinde kesin konuşmak zor. Yani sezon finali yapacağı için olası bir sahne tahmininde bulunmak zor. Bir varsayım ancak ortaya atabiliriz. Ya şöyle ki bir varsayımım var. Aslında birkaç tane varsayımım var. Kendi varsayımdan hareket ederek dizide İlyas Koruzade mutlaka sezon finaline doğru birilerinin canını yakacak. Yani Aslan'ın canını yakacak. Ve bana göre Aslan'ın yakınında bulunan 3 isme zarar verecek. Yani şu şekilde bir sıralama yapabiliriz. Sonuçta hani dediğim gibi İlyas Koruzade'nin istediği Aslan'a zarar vermekle birlikte intikam almak. Birincisi zarar vereceği kişi İlyas Koruzade'nin bana göre İbrahim Soykan. İkincisi Yağmur. Üçüncüsü ise Cihan Soykan. Yani niye bunlar üzerinde duruyorum? Bu üç isimden bir tanesi büyük bir ihtimal benim varsayımım. Büyük bir ihtimal yeni sezonda olmayacak gibime geliyor. Haliyle bunların diziden çıkma olasılığını göz önünde bulundurursak İlyas Koruzade bu üç isimden bir tanesini mutlaka zarar verecek. Bu da Aslan'a birinci dereceden yakın olduğunu varsayarsak, zaten Yağmur'u biliyoruz. Yağmur da Aslan'ın başına bir çeşit bela açtı. Bu bela da İlyas olarak ortaya çıktı. Hani sezon finaline doğru bir tahminde dediğim gibi bulunmak zor. Benim varsayımım bu üç isim üzerinde. Gerçi dizinin bitmesine daha birkaç bölüm var ama ve bu haftaki yeni bölümde şunu gördük. Yani İlyas'ın hareketliliği ile birlikte aksiyon sahnelerinde seyirciyi meraklandıracak yeni sezon hazırlığı yapmaya başladılar diyebiliriz. Zaten aksiyon sahnelerinde de gördük tam olarak neler yaşandı neler yaşanmadı. Yani buna bağlı olarak sezon finaline doğru bu varsayımım olan 3 isimden bir tanesi zarar görecek. Evet, bakalım nasıl olacak nasıl olmayacak birkaç bölüm sonra göreceğiz. Aile sezon finaline yakın bir şekilde ilerliyor. Yeni sezon ve sezon finali.